Türk Hava Yolları 13 yıl önce ara verdiği Şam seferlerine yeniden başlıyor. İlk uçuş bugün İstanbul Havalimanı'ndan Şam Uluslararası Havalimanı'na gidiyor. 2 yaşındayken gelmiştim Türkiye'ye. Şu an 14 yaşındayım. Hiç gitmedim. İlk defa gidiyorum Şam'a. Şam'dan da Halep'e gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Orada anneannemi falan göreceğim. Böyle bir anı hiç beklemiyorduk daha önce. Hani en son ailemizle birlikte şöyle bir şey düşündük. Hani burada kalacağız artık. Dönüş şeyimiz yok, dönüş şansımız yok hiç ülkeye. Bir anda bu olaylar olunca gerçekten çok mutlu olduk ve ben bugün ilk defa, ilk uçakla ee, Şam'a gidiyorum. Rüyadaymış gibi kendimi hissediyorum. Hiç inanamıyorum gerçekten. İfadeler, ifade, yani e, kendimi anlatamıyorum. Ama çok mutluyum. E, çok iyi. Türkiye'den, herkesten Allah razı olsun. Hani bu şeyleri sağladığı için. Suriye'de yeni dönemin başlamasının ardından Türk Hava Yolları Şam seferlerine yeniden başlıyor. Türk Hava Yolları'nın 13 yıl aradan sonra Şam'a yapacağı bu tarihi sefere biz de Anadolu Ajansı olarak eşlik ediyoruz. İstanbul Havalimanı'ndan kalkacak olan uçak yaklaşık 2 saat sonra Şam Uluslararası Havalimanı'na ulaşacak. <laughs>